Merhabalar. Ee, bugün e, uzaktan, Sinop'tan bir misafirimiz var.
Merhaba.
Sayın İlyas Tunç. Hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Ee, edebiyattan, şiirden konuşacağız. Ee, öncelikle e, Sayın İlyas Tunç'u e, tanıyarak başlamak istiyoruz. Ee, İlyas abi, İlyas Tunç kimdir? Bize kısaca bahseder misiniz?
Eee, Ben eee, Ordu'da doğdum. Orada eee, büyüdüm, yetiştim. Eee, çeşitli yerlerde öğretmenlik yaptım. Şu anda Sinop'ta yaşıyorum. Eee, edebiyatla ilgileniyorum. <chuckles> Evet.
<laughs> E, çok çok özet oldu.
Edebiyatı seviyorum. <chuckles>
Ee, ilk e, yazmaya nerede, ne zaman başladınız?
Eee, ilk, eee, ürünüm, eee, bin dokuz yüz yetmiş yedi yılında Yeni Defne dergisinde çıktığını hatırlıyorum. Ama, eee, birkaç sayı çıktıktan sonra bir süre ara verdim ama edebiyatla ve özellikle şiirle bağımı pek koparmadım. Eee, bir süre sonra, eee, seksenli yılların sonlarında yeniden, eee, yayınlamaya başladım. Eee, bu arada, eee, Bursa benim için, eee, önemli bir, eee, kent oldu. Edebiyat hayatına ikinci kez dönmemdi diyebilirim. Eee, Bursa'da çıkan Yeni Biçem, eee, Biçem, eee, Akatalpa gibi, bir de Nahit Kayabaşı'nın çıkardığı bir dergi vardı.
Evet.
Şimdi adını hatırlamıyorum ama o dergilerde de ürünlerim yayınlanmıştı. Eee, şimdi, eee, çeşitli dergilerde yazıyorum.
İlk kitabınız ne zaman çıktı?
Eee, çev- İlk kitabım, evet, ilk kitabım Bursa'da Biçem Yayınları'ndan çıktı. bin dokuz yüz doksan bir yılıydı tahmin ediyorum. bin dokuz yüz doksan bir olabilir. Kış bir Alkış mıydı? Ee, bu kitapta tabii, e, biliyorsunuz şeyin, e, emeği çoktur.
İhsan.
Rahmet, evet, İhsan Ürün'ün. E, şöyle ki, e, motivasyonu açısından, e, maddi, e, özür dilerim, manevi desteği açısından, e, çok şeyi vardır, e, emeği vardır.
Evet. Evet.
E,
Ee, şiiri e, üzerine sonra bir de roman denemeleriniz oldu. Romanlarınız var.
evet.
E, bu konuda e, neler söyleyebilirsiniz? Hatta e, son romanınız e, Herkes İşinde Gücündeydi e, diye e, çıkan kitabınız da burada.
Hı hı. Evet.
E, hem genel anlamda roman, e, öznelde de e, Herkes İşinde Gücündeydi ile ilgili e, neler paylaşırsınız?
E, roman, e, Benim için bir e, arayışın sonucu ortaya çıktı diyebilirim. Yani e, şiir çevirileri yaptım, şiir yazdım, denemeler yazdım. E, bu farklı bir dürtü galiba. E, öyküler de yazıyorum. Yani e, edebiyatın her alanına e, kendimce müdahale etmek istiyorum.
Evet.
E, romanda e, Sinop'ta yaşayan e, bir e, nudist Kemal, Tarzan Kemal dedikleri halkın ama benim romanda adına e, Sinop'un Kemal'i dediğim bir e, kent insanının e, kent halkıyla özdeşleşmesi, kent halkıyla et, etkileşim içinde bulunmasını anlatan bir kent romanı da diyebiliriz. Bir psikocoğrafi bir roman da diyebiliriz. E, bu Mede Kitap Yayınlarından çıktı.
Evet.
E, sağ olsun okurlar e, beğendiklerini söylediler. Umarım e, karşılığını ileriki yıllarda da bulur diye düşünüyorum.
Evet. E, ikinci, e, üçüncü bir önemli alanınız da çeviri. E, çeviriyle ilgili olarak e, özellikle yöneldiğiniz Afrika e, bölgesinin çevirileri e, yazın dünyamız açısından önemli bir külliyat niteliği taşıyor inancındayım.
Evet.
E, dolayısıyla bu fikir nereden doğdu, e, nasıl ortaya çıktı, e, neden Afrika oldu e, ve geleceğe dönük de bu konudaki görüş ve düşünceleriniz nelerdir?
Evet.
Biraz onlardan bahseder misiniz?
Ee, sevgili Bülent, e, Afrika e, şiiri konusunda, daha doğrusu çeviri konusunda e, öncelikle kendimin bir çevirmen olmadığını söylemeliyim. Yani ama e, bir şair olarak da çeviriye her şairin, yabancı dil bilen her şairin de çeviriye bulaşması gerektiğine inanıyorum. Ee, sizin de e, bu alana e, müdahale ettiğinizi görün, duyunca sevindim gerçekten. Ee, dolayısıyla şairin ufkunu açıyor, dünya şiirini tanımasına neden oluyor, kendini e, diğer şairlerle kıyaslamasına neden oluyor. E, çeviri e, yapılması gereken e, bir alandır. Şiir çevrilemez falan e, gibi e, şeyleri ben biraz şey buluyorum, yani anlamsız buluyorum. Çevrilebilir, çevrilmesi de gerekir. Afrika şiirine gelince neden Afrika şiirini çevirmeye başladım? Çünkü yeterince tanınmıyordu, bilinmiyordu çeviri dünyamızda Afrika şiiri. Çevrilmiş kuşkusuz şairler vardı ama geniş çaplı bir çeviri söz konusu değildi bildiğim kadarıyla, e, takip ettiğim kadarıyla. iki binli yılların ortalarında, iki bin beş yılında e, ben şiir çevirisine başladım.
Eee, ilk kez Afrikalı bir şairden, eee, Karen Pras'tan bir şiir çevirmiştim. Bunu, eee, tabii bu benim için bir ilk deneyimdi. Eee, sayın sevgili Cevat Çapan hocama o şiir atlası köşesi, köşesi için gönderdiğimde, eee, bana da geri dönüş yaptı. Eee, böyle bir, eee, girişimle, eee, başlamış olduk. Eee, ondan sonra sürekli şiir atlası köşesinde Afrikalı şairleri görmüş olduk. Eee, bunun dışında tabii bunun getirdiği daha ilginç bir deneyim de oldu, eee, benim açımdan. Eee, şiir atlaslarını, eee, daha doğrusu Cumhuriyet e, Kitap Eki'nin de yayınlanan, eee, o şiirleri bizzat Afrikalı şairlere götürme şansı da buldum. iki bin dokuz yılında Poetry Afrika'ya davet edilmiştim Güney Afrika'da.
Çok güzel.
iki bin on birde Nijerya'da falan derken, eee, böyle bir, eee, kazanım da oldu benim için.
Evet.
Eee, şimdi, eee, yine zaman zaman çeviriyorum. Eskisi kadar yoğun da olmasa çeviri yapmaya çalışıyorum.
Peki. Ee, bir e, ülkemizin önemli bir yazın insanı olarak e, sizce sizin İlyas Tunç'un şiir tanımı nedir? Şiir deyince İlyas Tunç ne, ne aklına gelir? Nasıl bir tanım koyar? Şiire bir tanım koyarsa.
Evet, eee, bu <chuckles> zor bir şey.
<laughs> Zor yerden soruyorum.
Eee, yani evet, gerçekten de, eee, zor bir, eee, şey, eee, şiiri tanımlamak.
<laughs>
Yani çok klasik anlamda, yani hep, eee, edebiyat kitaplarında geçer, nazenin bir balondur falan gibi ama, eee, yani, eee, öyle bir şey değil tabii. Yani, eee, şiir, eee, benim için bir, eee, yaşam biçimi, çok da klasik bir söylem gerçi ama, eee, hani, eee, yazma dürtüsünün getirdiği bir, eee, sonuç, hayata bir, eee, farklı bir bakış sağlamak. Eee, hatırladığım kadar şeyin bir sözü vardı, Octavia Paz'ın, yani, eee, doğanın dili, eee, imgeseldir diyor. Eee, yani Descartes her ne kadar matematiksel dese de, eee, bir imgesel yanı da var doğanın dilinin imgesel olmasının.
Evet. Evet, kesinlikle evet.
O imgesel yanını da nereden yakalayabiliriz? Bence şiirden en kolay, daha doğrusu en anlamlı şekilde şiirden yakalanır. Eee, nedir o zaman benim için şiir? Şöyle diyebilirim, yani doğanın imgesel dilini yakalamaya çalışmak diyebilirim.
Doğanın imgesel dilini yakalamak. Ee, peki, teşekkür ederim. Ee, bir e, ikinci sorumuz da roman üzerine olacak.
Hı hı.
Ee, günümüz hızlı tüketim toplumu.
Evet.
Ee, işte TikTok'lardaki kısa videolar, ondan sonra e, Facebook'taki hızlı tüketim ve diğer sosyal medyanın e, hızla toplumun yaşamına girmesiyle beraber hızlı tüketim toplumuna doğru gittik.
Hı hı. Tabii.
Bu da e, Çabuk usanan, sonucunu hemen görmek isteyen bir kültür yaratıyor.
Evet. Evet.
E, böyle baktığımız zaman e, uzun bir yazımı gerektiren romanın geleceğiyle ilgili ne diyebilirsiniz? Örneğin öykü daha e, kısa ve sonucu hemen görünebilecek e, bir şeydir.
Hı hı.
Dolayısıyla bu bağlamda baktığımızda romanın gelecekteki yeri acaba filme mi kayacaktır? Yoksa roman kendisini koruyarak farklı bir biçimsel yapı mı kazanacaktır?
Hı hı.
Bu konudaki görüşünüz nedir?
Eee, benim, eee, romana bulaşmam, eee, daha yeni. Yani, eee, birkaç yıllık bir, eee, geçmişi var diyebilirim.
Evet.
Eee, zaten tek roman yazdım ama yazarken de müthiş bir keyif aldığımı söyleyebilirim ve, eee, devamının gelmesini de istiyorum açıkçası.
Evet. Evet.
Eee, romanın geleceğine, eee, gelince ben, eee, gittikçe edebi türlerin birbirine daha fazla yakınlaşacağını, daha fazla girift hâle geleceğini, eee, türler arasındaki o, eee, sınıflandırmanın da belki kalkabileceğini düşünüyorum. Burada, eee, ben, eee, pek kaygı duymuyorum romandan ama, eee, genel anlamda, eee, dediğinize şöyle katılıyorum. Eee, bu hızlı toplum, hızlı tüketim, eee, iletişim araçları, eee, sosyal medyadaki paylaşımlar vesaire hepsi, eee, ya da okurun kolaycılığa kaçması gibi nedenler, eee, sadece romanı değil, eee, bütün edebi eserleri etkileyebilir diye düşünüyorum. Eee, ama, eee, bu etkileme genelde şeydir, eee, yani geçici bir süreçtir. Çünkü, eee, duygular var olduğu sürece edebiyat da var olacaktır.
Evet.
Eee, kaldı ki roman, eee, biraz daha geniş bir anlatım, eee, sa- imkânları, olanakları sağlıyor. Daha, eee, bir, eee, epik, yani daha, eee, ne bileyim, eee, kapsayıcı yanı hâkim. Eee, kalacaktır. Şiir de, roman da, diğer ürünler de kalacaktır. A eee, evet.
Evet. E, tabii zaman zaman etkiler değişebiliyor.
Hı hı. Tabii. Hı hı.
E, toplumun o günkü yapısı, bireyin eğilimleri, eğitim şekilleri bunu etkileyebiliyor elbette.
Tabii, tabii. Tabii. Tabii, şuna katılıyorum ama yani, eee kolay yazma dürtüsü okuna eee, yani, eee, sanki böyle, eee, sipariş olarak nitelemek belki yersizlik olabilir ama, eee, okura kolay ulaşma dürtüsü, eee, her edebi eserde olumsuz sonuçlar doğurabiliyor. Eee, o nedenle, eee, çok da, eee, her roman, eee, yazanın ya da her edebi eser ortaya koyanın, eee, çok derinlikli olması gerektiğine inanıyorum. Yani, hani, p- piyasa türü, eee, şeylerden ziyade yazarın kendi iç, eee, dünyasını yakaladığı, eee, felsefi düşüncelerinin ağır bastığı, dünya görüşünün ağır bastığı eserler ortaya koyması gerektiğine inanıyorum.
Hı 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 hı.
Yoksa okur kaygısından yola çıkarak çok kolaycı eserler üretmenin, eee, çok da olumlu sonuçlar vereceğini düşünmüyorum.
Evet, doğru. Ee, bugün burada aslında e, İhsan Üren e, şiir ödül süreciyle ilgili Hı hı. beraberiz. Ee, şimdi şunu söyle, sormak istiyorum. Ee, Türkiye'de genel anlamda Türk edebiyatını e, düzeyini nasıl buluyorsunuz? Gerek şiir gerek roman anlamında. E, bu bağlamda baktığınızda uluslararası çevirileri olmuş bir e, yazın insanı olarak böyle bir e, kıyaslama yaparsanız Türkiye'deki yazın düzeyini uluslararası düzeyle değerlendirirseniz neler söyleyebilirsiniz bu konuda?
Ben, eee, böyle bir akademik araştırmam ya da, eee, çalışmam yok açıkçası ama, eee, ç çeviri üzerinden, eee, ancak şiiri değerlendirebilirim ya da, eee, diğer edebi eser eserleri değerlendirmeye kalktığımda, eee, günümüz edebiyatının, Türk edebiyatının iyi bir yerde olduğuna inanıyorum kesinlikle. Eee, fakat, eee, şeyin, eee, çevirilerin yeterince olmamasının, dünyadaki, eee, dilin genellikle İngilizce üzerinden yürüdüğünü düşünürsek, eee, Türk edebiyatındaki iyi eserlerin, eee, daha çok çevrilmesi, dünyada daha fazla tanınır hale gelmesini sağlayacaktır. Bunun bir eksiklik olduğunu düşünüyorum. Eee, bunun dışında, eee, edebiyatın genelde bazı kriterleri olmasına rağmen, eee, bizim kendi iç dünyamızı, duygusal dünyamızı ortaya koyduğu sürece, eee, çok öznel yaklaşımlarla değerlendirilebileceğine inanıyorum. Eee, o nedenle de, eee, bizim günümüz edebiyatının, eee, yani çok bir sınıflandırma yapmak gerekmez ama, eee, iyi bir yerde olduğuna, ko- konumda olduğunu düşünüyorum.
Konumda olduğunu düşünüyorsunuz. Peki e, uluslararası düzeyde e, tanıtım yapılabiliyor mu? Yani Türk edebiyatını, Türkiye'deki edebiyatı gerek Avrupa gerekse dünyanın diğer ülkelerinde tanınırlığı, bilinirliği ya da düzeyiyle ilgili e, nasıl bir durum söz konusu?
İşte, evet, ben de Hı hı. Hı hı.
Yeterince tanıtabiliyor muyuz?
Evet, bence işte, eee, eee, herhâlde, eee, demin dediğim gibi biraz çeviri sorunu olabilir. Bir de, eee, Bu geliyor aklıma. Yani tanıtamıyoruz tabii.
Evet. Yani Türkiye Türkiye'deki şiirin ya da romanın düzeyini bir e, Avrupa'daki ya da bir dünyanın herhangi bir yerindeki insanlar çok tanımıyor.
Açıkçası tanıtamıyoruz. Burada tabii, tabii, tabii. Burada tabii şey de çok önemli herhalde. Yani, e, dışarıdaki yayıncılarla olan, e, durum da çok çok önemli. O yayıncıların Türk Edebiyatı'nı iyi tanımaları, e, önemli. Kimler, kimleri yayınlayacağı önemli. Ama kimleri yayınlayacağını bilemez çünkü çevirisi de yapılması gerekiyor.
Evet.
O nedenle ben, e, Türk Edebiyatı'nda, e, tanınmasının, e, eserden ziyade, e, çevrilip tanıtılamamasıyla ilişkisi olduğunu düşünüyorum.
Ee, peki e, edebiyat ve özelde de genellikle ki yaygın olarak e, şiirlerle ilgili çok sayıda ülkemizde ödül süreçleri var. E, bu ödül süreçlerinin e, şiire katkısı var mıdır? E, nasıl bir motivasyon aracı olarak görürsünüz? E, olmasında yarar var mıdır ya da olmamalı mıdır?
Ya, ö-, ödül, e, bence, e, şöyle bir katkısı olabilir. Yani şairi motivasyon açısından, motive edici açısından bir katkısı vardır.
Evet.
E, ama, e, ödül tabii ki her şey değildir. E, ciddi, e, yani sürekli ödül verilmesi de ya da sürekli yarışmalara katılmak da şair açısından pek, e, kabul edilebilir durum değildir belki. E, ama, e, ödül kurumunun ben, e, ciddi olduğu sürece, yani, e, olumlu ve doğru değerlendirildiği sürece, e, karşı değilim açıkçası, e, ödül kurumuna. E, ama, e, maalesef bazı dedikodular oluyor bazı ödüller konusunda. E, burada, e, önemli olan şairin, e, ne tür ödüle nasıl katılacağını, e, e, oradaki jüriyi bilmesi, tabii tabii objektiflik açısından, e, önemli buluyorum.
Objektiflik.
E, ödül kurumuna açıkçası, e, karşı değilim. Ama, e, çok da abartılması gerektiğini düşünmüyorum.
Ee, son bir soruyla e, söyleşimizi tamamlamak istiyorum. E, bir ülkenin e, yaşayan edebiyatını e, ancak edebiyat dergilerinden tanıyabiliriz. Yani bir ülkeye gittiğinizde o ülkenin edebiyat dergilerini incelediğinizde o ülkedeki edebiyat düzeyi hakkında bilgi edebilirsiniz. Bir anlamda e, sanırım Cemal Süreyya'nın e, Dergiler e, edebiyatın mutfağıdır diyor.
Mutfağı.
E, bu söze ben katılıyorum. Bir edebiyatı, bir ülkenin edebiyatını tanımak, yaşayan edebiyatı algılamak istiyorsanız oradaki dergileri bir ay takip etmeniz e, size fikir verecektir.
Evet.
Bu bağlamda Türkiye'de dergicilik, dergilerin genel yapısı ve durumuyla ilgili e, neler söyleyebilirsiniz?
Eee,
Düşünceleriniz nelerdir?
ben, eee, açıkçası dergileri son yıllarda takip edemiyorum ama, eee, dediğiniz gibi mutlaka, eee, der, eee, edebiyatın dinamizmi olduğunu, eee, inkar edemez kimse.
Evet.
Eee, gereklidir. Dergiler edebiyatın bir mutfağıdır. Eee, şimdi dergiler deyince ben özellikle, eee, biraz evvel saydığım dergiler, eee, o yıllarda, eee, çıkan dergiler. Bunlardan, eee, Akatalpa Biçem çıkmıyor ve şimdi, eee, önümde duran Eliz Edebiyat, eee, gerçekten, eee, sevgili Hilmi Aşıl'ın, eee, büyük bir özveriyle çıkardığı, eee, Sarmal Çevrim ve, eee, sizin de sahibi olduğunuz ve sevgili Duran Aydın'ın yayın editörlüğünde emeğinizin de bol olduğu, çok olduğu bir dergi Sarmal Çevrim. Eee, ve, eee, tabii Çini Kitap, e, Fehmi Tekinalp'in, evet, e, genel yayın yönetmenliğini yaptığı dergi.
Çini Kitap. Fehmi Engin Alp, evet.
Dergiler açısından bir de e, tabii ki Akatalpa var, da, başka dergiler de vardır.
Evet.
E, e, sanat dergileri de vardır. Çok zengin bir yer Bursa'da sanatın e, atar damarı de, dergiler tabii, tabii, tabii.
Evet. Nüfusa oranla e, en çok yayınlanan dergi Bursa'da. <laughs>
Ben e, özellikle şunu ifade etmek istiyorum. E, siz de bu e, yayından önce bir sohbette şunu söylediniz. E, dergiler konusunda bir platform oluşturmak ki bunu Bursa'da yaptınız ama e, Türkiye geneline yaymak istiyorsunuz.
Evet.
Çok e, şey bir düşünce, yani e, pozitif, çok e, ilginç ama çok da e, olumlu sonuçlar doğuracak bir düşünce bence. E, dergiler birbirinin dediğiniz gibi rakibi değil, birbirini destekleyen e, bir platformda hareket etmeli. O nedenle de sadece Bursa'da değil, ülkenin diğer yerlerinde de dergiler bir araya gelerek kent dergileri bir platform oluşturmaları.
Evet.
Hatta o söylediğiniz de çok çok e, güzel bir şey. Yani bir dergiler festivali gibi bir e, sanat dergileri festivali gibi e, gerçekten üzerinde durulması gereken bir proje.
Evet. Öyle bir amacı, evet.
E, bana ilginç geldi. Onu tekrar burada zikretmek istedim.
Teşekkür ederim.
E, Tabii e, öte yandan e, şimdi buraya gelişteki amacım e, belirttiğiniz gibi İhsan Üren e, ödülü için geldim. Sevgili e, İhsan Üren'in e, Bursa sanatına, Bursa edebiyatına katkısını sizler e, de biliyorsunuz.
Evet.
E, onun adına düzenlenen e, bu ödül töreni, İhsan Üren Şiir Ödülü için geldim. Çok güzel e, dosyalar, kitaplar geldi ödül için.
Evet.
Seçmekte zorlandık ama e, Gökhan Arslan arkadaşımız e, Tebeşir Bahçesi ile ödülü aldı. E, umarım bu ödül kurumsallaşır e, ve e, geleceğe de taşınmış olur.
Evet.
E, ona da e, s-, s-, e, İhsan Üren abiye de bir vefa borcunu böylece ödemiş oluruz diye düşünüyorum. E,
Peki. Ben de e, buraya geldiğiniz için ve bizimle böyle bir röportaja katıldığınız için çok teşekkür ederiz. Çok sağ olun. E, bundan sonraki çalışmalarınızda başarılar diliyorum. E, sağlıcakla kalın. Görüşmek üzere.
teşekkür ediyorum. Sağ olun. Teşekkür ederim.